DNS spoofing atağı en az ARP poisoning kadar kullanılan bir yöntem aslında. Saldırgan sizi DNS olarak göstererek kendisini, yani DNS'e araya girerek sizi istediği bir sayfaya yönlendirerek sizin bilgilerinizi almaya çalışır. Yani phishing yapar. Biz burada SEToolkit ve Ettercap araçlarını kullanacağız. SEToolkit sosyal mühendislik atakları yapılırken kullanılan bir tool. İsterseniz Application'dan Exploration Tool'dan Social Engineering Tool'a girebilirsiniz ya da terminal üzerinde SEToolkit diyerek girebilirsiniz. Burada sosyal mühendislik atağı ve birçok ataklar yapılabiliyor. Yani web sitelerinin üzerinde web site klonlama olsun, işte mail adres klonlama ya da mesela atak yapan kişi bir eğer video web sayfası hacklemişse araya girip Java update'i göndererek bir backdoor gönderebilir. Ama bizim burada amacımız DNS poisoning olduğu için bir web sitesi, Facebook sayfasını klonlayıp bu Facebook sayfasını kurban tarafından bilgilerini ele almaya çalışacağız. Burada sosyal engineering atak yapacağımız için biri seçiyoruz. 2 numarada web site atak vektörünü seçiyoruz. Saldırganın, kurbanın web bilgilerini almak istediğim için Credential Harvester atak metodu seçiyorum. Site klonlama aracı olan 2 numaralı seçeneği seçiyorum. Burada geriye dönüş adresinin bize ne olacağını soruyor. Burada ifconfig komutuyla ben IP'mi öğreniyorum. 192.168.0.27 diyorum. Hangi sitenin klonlanmasını istediğini soruyor. www.facebook.com adresine giriyorum. Biraz bekleyin diyor. Apache servisim eğer ilk açıldığında açılmamışsa onu çalıştırayım mı dedi. Evet dedim. Şu an dinleme moduna geçti. Credential Harvester is now listening below diyor. Aşağıda dinlemeye başladı. Ben burada <clears throat> Ettercap aracından yararlanacağım. DNS'in araya girerek, yani kurban olan kişi bu bilgisayar 190.168.0.56 olan bilgisayar Facebook sayfasına gitmek istediğinde DNS adresi olarak benim web sitemi görecek. Yani benim oluşturmuş olduğum, klonlamış olduğum web sitesini görerek girdiği bilgilerde de onu yanıltmaya çalışacağım. Bilgilerini almaya çalışacağım. Şöyle bakabiliriz aslında ne yaptığımıza. 190.168.0.27'ye bastığımda ben Facebook giriş sayfası geliyor. Bu sayfayı kurbana yedirmeye çalışacağız.
Locate Ether DNS dediğimde Ettercap'in DNS adresini, yani Windows tarafındaki etc host altındaki host dosyasının yerini gösterecektir bize. Nano editörü kullanarak ben bu host dosyasını editleyeceğim. Burada işbank.com.tr yazılmış daha önceden. Facebook.com diyorum. IP adresimiz neydi? 027 192 168 027. Buraları hemen değiştireyim. Burada istenirse bu yıldız yerine, yani herhangi bir sayfa, hangi sayfa gelirse gelsin benim web sitemi, yani lokal Kali üzerindeki IIS'i göster demek yerine şey de denilebilir. Çünkü kurban bir kere hatalı girdikten sonra gerçek ana sayfaya yönlendirecektir bu. Bundan dolayı isterseniz hani burada yıldız Facebook yerine mesela login Facebook gerçekten kendi sitesine yönlendirebilirsiniz. Ama ben bu örneğimde tümüyle kendi web siteme yönlendireceğim. Nano editörü Ctrl O Enter Ctrl X ile kapatıyorum. Ettercap'imizi açalım. Ettercap -g komutuyla grafiksel arayüzünü açabilirsiniz. Ya da application üzerinden açabilirsiniz. Sniffing etmek istediğim için o ortamdaki tüm data paketlerini sniff etmek istiyorum ben. Unified Sniffing'i seçiyorum. Burada ifconfig yazdığımda biraz önce bakın ETH0'dan çıkıyormuş internete. O yüzden burada ETH0'ı seçiyorum. Öncelikle bir host taraması yapacağım. Ağım üzerinde kaç tane makine var? Bazen Ettercap ile host taraması yaptığınızda host listesinde bakın 056 benim Kurban bilgisayarımın IP adresi. Bazen çıkmayabiliyor. Birkaç defa host taraması yapmanız gerekebiliyor. Burada ilk olarak Add to Target 1'e benim modemimin adresini giriyorum. İkinci olarak kurbanın adresini giriyorum. Zaten burada alt tarafta log kısmında da gösteriyor olacaktır. Burada birçok filtre var. Pardon, plugin var. Manage the plugin diyerek ne yapmak istiyorsanız buradan seçebilirsiniz. Biz DNS spoofing yapacağımız için DNS spoofing'i etkinleştiriyorum. Yıldız oldu kenarı. Man in the middle atağı yapacağımız için ARP poisoning'i seçerek Sniff Remote Connection'ı seçiyoruz. Şu an ağı dinlemeye başladı. Kurban HTTP www.facebook.com sayfasına gitmeye çalışıyor. Davuteren@facebook.com olsun. Parolası da 1Q 2W 3E 4R olsun. Giriş yap diyorum. Bakın, üst kısmında HTTPS login facebook.com'a yönlendirmeye çalıştı ama biz DNS tarafında zaten tüm adresleri kendimize yazmıştık. O yüzden burada hani öyle bir hani örnek vermek istedim biraz önce. Ağ kaydını hani kurban bir kere yanlış girdikten sonra gerçek adrese yönlendirebilsin diye. Kali üzerinde bakıyorum. Normalde bilgilerin gelmesi gerekiyordu. Bakalım burada. Gelmemiş. Muhtemelen sizde gelmiş olacaktır.